Evet. Yine güzel. Şimdi onların daha mantıklı. Daha mantıklı. Gekko falan var. Bizde bir Reyna Yoru. Bakalım ikisi bir şey yapabilirse skill'leriyle. İyi.
Gidiyorum.
Çıkma oradan.
Düşmanlar B'de.
Yük kalmadı.
Dolduruyorum.
Abicim ne yapıyorsun? Neyse nasıl da istiyorum.
Spike B'de.
Bir düşman kaldı.
Toprağa dön.
Çok iyi.
B'de görüş sağlıyorum. Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya. Sıkıntı. Pus pus.
Tek tabanca.
Abicim ya ne yapıyorsun? Ne alaka amına koyayım? Çıkıyorsun mıkıyorsun. Maşallah mı alsak? Gerçi bir tanemizi almış.
Biri bunu alabilir mi?
100 lira var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aman da koyayım. Ya ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Ben de salaklık ya. Ama silah yok ki ne yapabilirim ki? Gerçi daha iyi bir şey yapabiliriz bu arada. Saçmalamayabilirdim. Abi niye çıkıyorsun? B diye girdim. Sanki alacak.
Spike yerleştirildi.
Nasıl bir şey?
Sıkıntı. Sıkıntı. Onlar yener bizi.
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulağıma çalınır.
Warning, emergency data wipe in progress. Please power down all devices and manually remove connected hardware.
Düşman yerde.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Senin için. Henüz kullanamam.
Güzel silahlar. Ne kadar hoş.
Dolduruyorum.
Henüz kullanamam.
Ne hoş silahlar ya. Şöyle baksana şunu. Nedir? R miydi? T mi? Hı, Y'ymiş. Niye R'ne bakmasın? Ha, ölüyor çünkü.
İleriyi tarıyorum.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Mid'de o çöz çöz.
Gayet iyi. Gayet iyi. Bunlar niye böyle toz çıktı anlamadım.
Dolduruyorum.
Düşmanınla göz göze. Teçhizat lazım.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Ultim hazır değil.
Kaçış yok.
Duvar
Spike B'de düştü.
Amına koyayım sizin ya. Çok, çok mantıklıca. Çok mantıklıca bir hareket.
Bir düşman kaldı.
Dikkat dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan niye yerini belli ediyorsun işte?
Spike yerleştirildi.
Bas bas. Seni oyalayacak çünkü. Çözerken sıkıp girecek. Çok mantıklı. Evet. Öldüm.
Helal.
Helal olsun. Helal olsun. Sıkıntılı reis.
Başın öne eğilmesin. Biz Valorant'ız. Biz savaşçıyız.
Bunlar tuhaf. Şurada duracağım. Şurada duracağım.
Biri sağa gelsin benim yanıma.
Ne yapıyor siz?
Yüzleri kızarsın.
Sıkıntı yok. Tamam. B bitecek. Anlaşıldı.
Huzura kavuş.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Sen bir kayasın.
Salaklar arka arkaya durmuyor.
Bense bir dağ.
Arka arkaya durmuyor mu öyle?
Bizi güçlü kılan birlikte olmamız.
Aldık mı alamadım ya.
Bunu unutmayın.
Oğlum lan niye hiç acaba A gitmiyorlar? Çok merak ediyorum. Çok çok merak ediyorum. Mesela biz B'yi korumaya çok alıştık. Ben şuradan bakan enayi ben mi olacağım şimdi? Mid, Neon.
Oye! Canavar geliyor.
O ev mi?
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Üstte. Karşımızda. Aynen orada.
Karşımızda kimse kalmadı.
Harikasınız beyler. Çok iyisiniz.
Dolduruyorum.
Caymak üzereler.
Silah lazım.
Girip şöyle atacağım.
Bariyer kuruldu.
A.
Spike yerleştirildi.
İzini buldum.
Yardım.
Geliyoruz.
78 Sky. Yaraladım bu arada Spike'ı.
Biri çözsün.
Yarıda zaten Spike.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka orada. Aynen. Kız. Çek.
Tek tabanca.
Babacan iyisini misin ya? Olmadı yani.
İster 5 tane, ister 50 tane. Bana fark etmez.
Çocuk sen de bir daha gitti. Kardeş yapacak bir şey yok. Kim oğlum? Ortaya söylüyor. Git, gitme gitme. Reyna geri gel.
Biri öldü.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Çok iyiyiz. Yine sıkıntı yok.
Canımı yaksa da burası benim dünyam. Ve onun için can alırım.
Peşlerine düşün. Görüş sağlıyorum.
Ortada düşman görüldü.
Ne görecekler ki?
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Şak şak şak. Biraz suskunlaştık. Çok şey olduk galiba.
Dolduruyorum. Benim yerde okum yok.
Çok fokus olduk. Ama kazanıyoruz. Şu birkaç eldir. Yine Demir 2'ye çıkacağız inşallah. Demir 1'e tekrar düşmemin sebebi. Kardeş adamlar amına koyayım oynamıyor ki. Gidiyorlar ölüyorlar. Gidiyorlar ölüyorlar.
Bana güvenin.
Ölmeyin diyorum ölüyorlar. Çok gayet açıklayıcı.
Dikkat dikkat. Duvar.
Ne oluyor oğlum?
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü. Son 30 saniye.
Yük kalmadı. Yük kalmadı.
Haydi haydi işine. Haydi işine bakacaksın.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Çok heyecan yaptım.
Teçhizat lazım.
Tamam, burada ultimizi kullanabiliriz. Zaten taraf değiştiriciyiz. Bu sefer A ya. A deneyecekler, ben biliyorum. Bu sefer, o sefer, bu sefer işte. Ama bunlar da taktik biraz yok. Gençler kafanı da çıktım size.
İleriyi tarıyorum.
Aa, aa, aa.
Öldü.
Ulan ultiyi kullanamadık ya.
Kaçış yok.
Çok harika. Ulti.
Beyler ultilerinizi kullanın. Zaten el değişim olacak, ultiler gidecek.
Bu iş bende.
Sky'ın canı az.
Bir düşman kaldı.
Vay piç base'de.
Gidiyorum. Geri gel.
Ah, kızdım ama.
Yardır yardır abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ses verme kanka.
Tek tabanca.
Olsun be.
Eyvah eyvah. Neyse.
Olsun.
Ente ente.
Aynen öyle. Hediyemiz olsun.
Taraf değiştiriliyor.
Avansal.
Ben hepsini.
Götümüz kalktı. Birkaç el aldık ya. Özellikle benim de öyle. Of of. B mi gideceğiz? Yoksa dümen yapıp B'den A'ya mı kayacağız?
Tabanca turunda direkt B yapalım.
Oğlum taktik maktik yok.
Silahları çekince onu yaparız.
Bam bam bam.
Oo tamamdır. Tamam. Pardon.
Nerede?
Can da var. Can da veririm. Rica.
İleriyi tarıyorum.
Zıplayalım. Dolduruyorum.
Girmeyek ya. Çıkak gidek buradan. Gelin gelin.
Evet ya giremedik sanki.
Dolduruyorum.
Mid var bu arada, dikkat et.
Oo altta.
Geber.
Dolduruyorum.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi. Gekko zaten geri zekalı. Bombanın başında oturun. Kamp yapın beyler.
Oradan geliyor oradan sağında Yoru. Vuracaktım da bıçak atayım dedim
Helal.
Attırma.
piçe.
Ne güzel skin lan o.
Duracak değilsin ya.
O nasıl tabanca lan?
Faydalı olmanın bin bir yolu var.
Orada.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Çok iyi.
Oğlum hadi el vermeyelim lan, çıkmam lazım oyundan hadi.
İleri.
Zıplayalım.
Görüş sağlıyorum.
Orada. A'da düşman görüldü. Dolduruyorum. İyileştiriyorum. Dolduruyorum. Spike A'da düştü.
Spike bende.
Duvar kuruldu.
Yerinde. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Gel abi gel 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 burada gel.
Burası.
Topluca gel. Şu var ya.
Düşman yakın.
Bomba kurmak bu kadar.
Teçhizat lazım.
Silah burada.
Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim. Yine mi A? Olmadı A'dan B'ye kayarız. Zorlama yok.
Evet.
Zorlamayı morlamayı bilmem. 3 eli de alıp bitirmemiz lazım.
Ay, tabii ki. Mutlaka. Yani fikiriz.
Titreyin. Kaçın.
Gidiyorum.
Görüş sağlıyorum.
Gözlerini kapatın.
Dolduruyorum.
Kur abi bombayı.
R'ye
Reyna'cım. Reyna'cım kardeşim bomba sende. Gelip kurabilir misin?
Lan bende ne işi var?
Bir düşman kaldı.
Aldın ya.
Haberim bile yok amına koyayım.
Spike yerinde.
Gel gel Reyna kapatacağım, duvar atacağım. Gerçi gerek yok ya bir kişi.
En son sen
Hiç adam göremiyorum ya. Allah Allah. Lan ne güzel lan.
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım. Ya siz?
Bu sefer B çok olsunlar.
Olur.
Seni kıracağıma kafamı kırarım.
Eyvallah. Eyvallah.
Benim altıma duvar atsana. Benim altıma duvar atsana.
Gel sen tam altına duvar atacağım. Nasıl istersin? Enlemesine mi yanlamasına mı?
Dikine.
Orada.
Kime?
Orada.
Bariyer kuruldu.
Hoş mudur?
Zıplayalım.
İleriyi tarıyorum. Buldum.
Bir düşman kaldı.
Odin almış ya.
Mitte lan mitte.
Gir abicim buraya.
Marketten geliyor. Marketten geliyor.
Senin için.
Market nere?
Pazar mı market mi? Kapısı olan yer ne sikimse.
Galiba oradan.
Taktikleriniz suya düştü.
Oğlum böyle info verin. Ben de yanlış info olmaz amına koyayım ya. Güvensene bana.
Son sayı.
Vakit tamam. Gömelim onları.
Ne diyeceğimi bilemedim.
Altına duvar isteyen var mı? Tam altınıza atabilirim.
Yok, bu defa onlara başka bir oyun yapacağım.
O zaman A gidiyoruz.
Siz daha gidin, ben midden arkalıyorum, geliyorum.
Tabii ki. Altına duvar istemediğine emin misin?
Eminim.
Tamamdır. Salın diyor gerizekalı. Bas abi bas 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 bas.
Hay ananı, öldürdü beni orospu çocuğu.
Spike bende.
Spike düştü.
Yoru git kur.
Bariyer kuruldu.
Git can al, git can al. Omun can al git.
Gel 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 oğlum.
İyileştiriyorum.
Zıplayalım.
Oğlum oraya nasıl tuttum?
Yaptın amına koyayım.
Arkadan geliyor.
Patladı zaten ya.
Helal be.
Bedava kill.
Oh.
Eline sağlık.
Vur lan vur, onu da vur lan.
Saldıranlar kazandı.
Lan onu da vur lan.
Bize bir daha karşı gelmeyin.
Vur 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 ara. Oyun bitmedi. Devam.
Helal lan.
Helal lan.
Vurdum valla. Güzeldi güzeldi güzeldi. Çok iyiydi. Vallahi güzel bir oyundu. Demir 2'yiz. Çok hoş. Rütbe atladık. 35 puan almış bulunuyoruz. Bakalım. <clears throat> İyi. 17 7 4. Güzel. Bizim için çok çok iyi bir şey. Tamamdır. Ama bu ekip güzeldi ya. Vallahi. İyiydi.